Herkese selamlar. Ben Haftalık İndirimler kanalından Zeynep. A101'in 13 Mart resmi indirim kataloğunu birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. APEC 3 tekerlekli elektrikli moped 49.990 lira. Çevre dostu, şehir içi ulaşımı kolaylaştıran pratik bir çözüm. APEC Maxi Scooter 64.990 lira. Güçlü motoru ve konforlu sürüşüyle dikkat çeken bir scooter. Toshiba 65 inç 4K Ultra HD Android TV 24.999 lira. Toshiba 43 inç Full HD Android TV 10.999 lira. Fobem 43 inç Full HD Android LED TV 7.999 lira. Uygun fiyatlı kaliteli bir televizyon seçeneği. Piranha Bluetooth kulaklık 349 lira. Piranha MagSafe Power Bank 449 lira. Piranha Bluetooth hoparlör 349 lira. Şimdi ise gelelim ev aletlerine. İlk olarak Kiwi gizli damacana ve su sebili 6999 lira. Şık tasarım ve pratik kullanım bir arada. Seg Inox bulaşık makinesi 12.799 lira. Leke tutmayan inox gövde ve 12 kişilik yıkama kapasitesi. Seg Inox No Frost buzdolabı 21.999 lira. 471 litrelik geniş iç hacmiyle ideal bir tercih. Seg Silver çamaşır makinesi 13.499 lira. Sessiz inverter motor ile yüksek verimlilik. Şimdi ise mutfak ve küçük ev aletlerine geçiyoruz. İlk olarak Akel katmer ve gözleme sacı. Fiyatı 1099 lira. Phantom karbon dikey süpürge 1699 lira. 1 litrelik toz haznesi kapasitesiyle güçlü temizlik. Kiwi çubuk el blender 399 lira. Home and Food Runner el mikseri 799 lira. Şimdi ise sırada kişisel bakım ürünleri yer alıyor. İlk olarak Pierre Cardin saç düzleştirici. Fiyatı 499 lira. Pierre Cardin hava üflemeli saç şekillendirici 799 lira. Aprilla vakumlu siyah nokta temizleme cihazı 299 lira. Aprilla yüz saunası 499 lira. Aprilla buz silindiri 149 lira. Aprilla led ışıklı cımbız 79 lira 50 kuruş. Aprilla epilatör 449 lira. Aprilla kamuflaj desenli şarjlı saç sakal kesme makinesi 299 lira. Piranha araç tipi el süpürgesi 399 lira. Yıkanabilir HEPA filtre ile uzun ömürlü kullanım. Piranha oto cam sileceği 69 lira 50 kuruş. Profesyonel çizik alıcı jel cila 49 lira 50 kuruş. Süper parlatıcı sıvı cila 49 lira 50 kuruş. Autokit lastik parlatıcı ve koruyucu jel 59 lira 50 kuruş. Araç için eksi 30 derece antifrizli cam suyu 5 litre 79 lira 50 kuruş. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litre 119 lira. Piranha arka koltuk telefon tutucu ve askı 89 lira 50 kuruş. Piranha mıknatıslı led ışıldak el feneri 179 lira. Piranha dijital hava kompresörü 679 lira. Piranha mini kompresör 679 lira.
Piranha sıcak hava tabancası 599 lira. Piranha 12 volt akülü vidalama seti 849 lira. Piranha darbeli matkap 749 lira. Piranha 110 parça hobi seti 799 lira. Piranha şarjlı çivi ve zımba makinesi 849 lira. Piranha lehim havya tabanca seti 249 lira. Piranha katlanabilir şarjlı vidalama 349 lira. Piranha multi başlıklı profesyonel şarjlı vidalama 999 lira. Piranha avuç taşlama 749 lira. 2,5 litre Kasati panel kapı boyası 599 lira. 17,5 kilo Kasati tavan boyası fiyatı 449 lira. 10 kilo Kasati silikonlu plastik tavan boyası 399 lira. Son olarak gelelim mobilya ve kamp ürünlerine. Berjer takımı 2999 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi 449 lira. Piknik sandalyesi 299 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi 289 lira. Desenli rejisör koltuk kamp sandalyesi 329 lira. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve yeni kataloglardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en güncel indirimlerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.